Bir göç dalgası yaşanmaktadır. Evet, Türkiye bir tarım ve hayvancılık ülkesiydi. 50'lerden sonra sanayi kendini göstermeye başladı. Ülke sanayileşince özellikle büyük şehirler cazibe merkezi haline geldi. İnsanlar fabrikalarda, sanayi kuruluşlarında çalışmak için köylerini terk ettiler ve bunda da başarılı oldular. Daha iyi bir yaşam elde etti diyebiliriz o zaman göç edenler. Şimdi büyük şehirlerde hali vakti yerinde. Ancak sanayide bir noktaya kadar, o da kendi devrimini tamamladı. Şimdi zaman yapay zeka, daha bilişim çağındayız. Ancak tarım ve hayvancılık hiçbir zaman değerini yitirmedi. Her zaman geçerli akçe oldu. İlk insandan beri var olan bir sektör ve son insan kalana kadar da varlığını sürdürecek. Evet, Ardahan, Kars ve komşu illerde yine de hala büyük şehirlere göç var. Dediğim gibi sözlerime başlamadan önce eğitim demiştim. Eğitim çok önemli. Biz neden göç ediyoruz? Bunu bir türlü masaya yatırmadık. Daha doğrusu kimse çıkıp da bu göçün sebebini tam anlamıyla irdeleyip tahlil konusunda kendi inisiyatifini kullanmadı. Evet, göçün birinci temel nedeni eğitimsizlik dedik. İkinci faktör ise miras yoluyla parçalanan araziler maalesef kullanılmaz hale geldi. Küçül, küçül, küçül ve sonunda hiçbir işe yaramadı. Parçalanan araziler her biri bir yerde ufacık, hiçbir işe atıl durumda beklerken aslında burada devasa bir ekonominin de yattığının kimse farkına varmadı. Evet, Araziler parçalı olduğu için insanlar artık doğup büyüdüğü topraklarda ekip biçtiği arazilerde randıman alamadılar. Alamadıkları için de daha iyi bir hayat için batıya göç ettiler. Ancak orada da öyle her şey güllük gülistanlık değil. Orada da çoğu bertaraf olurken belki de %50'si durumu iyi ama %50'sinin de hala durumu işler acısı. Kendi topraklarında kalsaydılar belki daha iyi durumda olabilirlerdi. Bu parçalı arazilerin bu gelir düzeyini düşüren bu yöntemin varlığına rağmen yine de iyi durumda olabilirlerdi. Peki parçalı araziler niye ekonomiyi alt seviyeye düşürüyor? Sebebi şu: adam sabahleyin traktörüne mazot koyup dağ başındaki 2 dönümlük tarlayı ekmek için gittiğinde tarlanın vereceği verimden fazla mazot parası harcıyor. Bu sadece bir seferde değil. Ekmek ayrı bir dert, biçmek ayrı bir dert, onu kapıya getirmek ayrı bir dert. Bütün bu girdileri hesapladığımızda gelir giderin çok çok altında oluyor. Gider daha fazla oluyor. O yüzden şu anda tüm Türkiye'de olduğu gibi Ardahan'da da toplulaştırma devam ediyor.